Şimdi savaş sahasından görüntüler gelecek ekranlara. Ukraynalıların Rus ordusuna karşı direnişinde Ruslar çok sayıda askeri araç kaybetti. Aslına bakarsanız bu savaşa giden yolda üzerinde en çok konuşulan noktalardan biri, hatırlayın, Rus ordusunun kapasitesi karşısında Ukrayna ordusunun direnemeyeceğiydi. Çünkü askeri kapasite olarak baktığımızda Rusya ve Ukrayna ordularını karşılaştırmak dahi anlamlı değil. Rus ordusu çok büyük bir ordu Ukrayna ordusuyla kıyaslandığında. Ama burada işte hesaba katılmayan şey Ukraynalıların direnişi oldu. Ukrayna ordusunun yanında yer alan sivillerin hali oldu. Ve dediğimiz gibi Ruslar çok sayıda askeri araç kaybetti. Bir tankın patlama anı gelecek ekranlarınıza. Havadan görüntülendi. Askerler yanan ve hurdaya dönen askeri araçlarda inceleme yaptılar. Bir başka görüntü ise Jitomir'den gelecek. Orada da Rus füzelerinin hedef aldığı askeri lojman ve yurt binası harabeye döndü. Yani yine Rus ordusu sivil hedefleri vurdu.
Ukrayna'nın Harkov şehri Rus saldırılarının en yoğun olduğu bölgelerden biri. Drone'la kaydedilen bu görüntünün adresi de Harkov. Yolda bekleyen araç bir Rus tankı. Ukrayna askerleri tarafından tespit edildiğinden habersiz. Lazer güdümlü taşınabilir bir füze olan Javelin'le işte böyle vuruldu. Tank ilk çarpışmada patlayıp alev aldı. Kıvılcımlar saça saça yandı. Kar yağışı Rusların aleyhine, Ukraynalılar içinse savunma açısından avantaj yaratıyor. Bazı Rus araçları kara saplandığı için ilerleyemiyor ya da konvoylar yavaşlıyor. Ukraynalı askerler de bunu avantaja çevirip kendilerini savunuyor. Görüntüler yine Harkov'dan.
Ну, было семь, уничтожили четыре.
Ukraynalılar tarafından havaya uçurulmuş askeri bir araç tamamen yanmış, geriye iskeleti kalmış durumda. Askerler araçlardan geriye kalan parçalar üzerinde inceleme yaptı. Bunlar da aynı konvoyda hasar verilmeden ele geçirilen Rus tankları. Hava muhalefeti ve Ukrayna savunması nedeniyle ilerleyemediler. Öylece yol ortasında bırakıldılar. Ukraynalı siviller de vurulan Rus askeri araçlarını görüntüledi. Araçların çoğu tamamen hurdaya dönmüş, üzerleri karla kaplanmış. Bazı araçlar da sapasağlam bırakılıp terk edilmiş.
Це уйобки. Де броніровані, блядь.
Bu traktör sürücüsü ise ele geçirilen bir Rus tankını aracına bağlamış, yol boyunca çekiyor. Çiftçilerin traktörle tank çektiği benzer görüntüler Ukrayna'da daha önce de kaydedilmişti. Ve Jitomir, Kiev'in hemen batısında Rus füzeleri bir askeri lojmanı hedef aldı. Binadan kopan parçalar etrafa saçıldı. Binanın bir bölümü yıkıldı. Ekipler arama kurtarma çalışması yaptı. Yaralılar battaniyelerle taşındı. Binadan çıkamayan bir kadına itfaiye yardım etti. Merdivenlerden indirip dışarı çıkardılar.
Binanın içi de dışı gibi patlamanın etkisiyle harabeye döndü. Duvarlar yıkıldı, dışarı çıkan kablolar sarmaşık gibi koridorları sardı.
Буквою.